Bitap düşmüştüm. Bitmek bilmeyen acılar yüzünden tamamen bitap haldeydim. Ellerimi çözüp oturmama müsaade ettiklerinde duyularımın beni terk etmeye başladığını hissettim. Hakkımda verilen karar, o dehşetengiz ölüm kararı net bir biçimde duyabildiğim son sözlerdi. Engizisyon üyelerinin sesleri hayal dünyasında birleşerek muğlak bir uğultunun içinde yitip gitti. Değirmen çarkının sesi misali sesler de döneniyordu sürekli. Ama bu his anlıktı. Sonra birdenbire bu sesi de duymaz hale geldim. Bir süre daha etrafımdakileri görmeye devam ettim ama abartılı bir korkunçlukla. Kara cübbeli yargıçların şu kağıttan bile beyaz olan incecik dudaklarını gördüm. Yüzlerindeki amansız ifade, kati tutumlarının ve aşağılayıcı tavırlarının nişanesi olan dudaklarında tamamlanıyordu. Son kararı vererek kaderimi çiziyorlardı. O incecik dudaklar ölüm kelimesini söylerken dehşet verici bir biçimde kıvrılıp bükülüyordu. İsmime ait hecelerin dudaklarından döküldüğünü görsem de hiç ses işitemeyince iyice korkuya kapıldım. Korkum had safhaya çıktığında salonun duvarlarındaki kara perdelerinde sallandığını fark ettim. Sonra masadaki 7 uzun mumu gördüm. Başta mumların beni kurtuluşa ulaştıracak melekler olduğunu düşündüm. Ama kısa süre sonra bir teviye içime dolan tiksinti hissiyle birlikte melek başları birer hayaletimsi alev topuna dönüşürken galvanik bir bataryaya değmişim gibi tir tir titremeye başladım ve onlara umut bağlamamam gerektiğini anladım. Derken mezarın huzur verici bir istirahat mekanı olduğu fikri müzikal bir biçimde hayal dünyamı kuşattı. Usul usul zihnimde beliren bu fikri kısa sürede anlamlandıramadım aslında. Ama bunu kavradığım an salondaki yargıçlar efsunlanmışçasına yok oldular. Mumlar, alevler kayboldu. İçeriye karanlık çöktü. Tüm duyular Hades'e doğru çılgınca bir hızla yuvarlandılar. Ve nihayet her şey sükunete, dinginliğe ve zifiri karanlığa mahkum oldu. Bayılmıştım. Ama bilincimi bütünüyle kaybetmemiştim. Bilinç bütünüyle yitirilir mi ki? Uykudayken mi? Hayır. Sayıklama anında mı? Hayır. Baygın haldeyken mi? Hayır. Öldüğünde mi yoksa? Hayır. Mezardayken bile bilinç denen şey insanı bütünüyle terk etmiyor. En derin uykularımızdan sıyrıldığımızda bir düşün ağını yırtarız. Ama gördüğümüz düşü hatırlamayız. Baygınlığımız geçip de ayıldığımızda zihinsel, ruhsal ve fiziksel açıdan varlığımızı algılarız. Ancak fiziksel açıdan kendimizi algılayabildiğimiz anda zihinsel ve ruhsal açıdan algıladıklarımızı unuturuz. Eğer bunları hatırlayabilseydik, o girdaptaki anıların izlenimlerini edinebilirdik.
Peki bu girdap nerededir? Onun gölgesini mezarınkinden nasıl ayıracağız ki? Zihinsel ve ruhsal açıdan edindiğimiz anıları hemen hatırlayamayız ama bir süre sonra muğlak da olsa anılar rahatsız etmeye başlar bizi. Daha önce hiç bayılmamış biri alevler içinde garabet saraylar veya aşina olduğu simalar görmez. Kederli hayallere kapılmaz. Tanımadığı bir çiçeğin kokusunu kafasına takmaz. Önemsemediği bir melodide yeni bir anlam keşfetmez. Ruhumun debelenip durduğu hiçlikten anılar çıkarmaya yeltendim ve kimi zaman zafere ulaşmak üzere olduğumu bile düşündüm. Kısacık bir süre için anımsayabildiklerim zaman geçtikçe bilinçaltı edinimler olarak kaldı. Bu puslu anılarda uzun boylu kişiler beni aşağıya, en aşağıya taşıyordu. Kalbimdeki tuhaf dinginlik sebebiyle içimi kaplayan anlaşılması güç korkuyu hissettim. Beni aşağı taşıyan korkunç kafile ebedi bir iniş gerçekleştirmişçesine sessizliğe büründü. İndirildiğim yerin nemli ve düz olduğunu hatırlıyorum. Sonrası çılgınlık ve yasakları anımsamaya çalışan bir hafızanın hezeyanı. Ses ve hareketi yeniden hissettim. Kalp çarpıntılarımı işittim. Sonra yine sessizlik hakim oldu. Derken tekrar ses, hareket ve dokunma. Bedenimdeki uyuşukluk ve korkunç sızı. Varlığımın bilincine varmam için epey zaman geçti ve birdenbire düşünmeye başladım. Dehşet içinde olsam da gerçeği anlamlandırma çabam. Sonra yine yok olma isteği ve yeniden toparlanıp eyleme geçme isteği. Nihayet yargıçları, kara duvar örtülerini, hakkımda verilen kararı ve bayılışımı anımsıyordum. Ama sonrası uçup gitmiş belleğimden. Sonrasını ancak birkaç gün sonra hayal meyal hatırlayabildim. Gözlerim hala kapalıydı. Sırt üstü yatıyordum. Uzandım ve ıslak sert bir şeye değdim. Nerede ve ne halde olduğumu anlamaya çalışarak öylece kala kaldım. Gözlerimi açmak istesem de cesaretimi toplayamıyordum. Dehşet bir manzarayla karşılaşmaktan çok hiçbir şeyi görememekten korkuyordum. Yine de kaygı içinde gözlerimi açtım. Tahminimde yanılmamıştım. Zifiri karanlığın içindeydim. Derin derin nefes almaya çabaladım. Karanlık üstüme çökmüş, beni bunaltmıştı. Hava kurşun gibi ağırdı. Hareketsiz bir halde akıl yürütmeye çabalıyordum. Engizisyon üyelerini anımsamaya çalışıp sonucu kestirmeye çalıştım. Hakkımda verdikleri kararı okumuşlardı ama bunun üstünden çok zaman geçmiş gibiydi. Öldüğümü sanmıyordum. Edebiyat ne derse desin bunun ölümle ilişkisi kurulamaz. İdam mahkumları yakılarak öldürülürdü. Mahkemenin gerçekleştiği günün gecesinde benzer bir tören yapılmıştı. Bir sonraki törende yer alacak kurban olarak zindana mı gönderilmiştim? Hayır, idam cezaları asla ertelenmezdi. Ayrıca zindanın zemini Toledo'daki hükümlülerin hücreleri gibi taştandı ve az da olsa ışık alıyordu. Zihnimde beliren korkunç bir düşünce kalbimin deli gibi çarpmasına neden oldu.
Sonra birden duyarsızlaştım. Toparlanıp ayağa kalktım. Her tarafım kasılıyor, tir tir titriyordu. Kollarımı her yöne uzatıp salladım. Hiçbir şeye çarpmadım. Yine de yürümeye çekiniyor, bir mezara çarpmaktan korkuyordum. İyice darlandım, terledim. Kuşku ve ızdırapla baş edemez hale gelince gözlerimi kocaman açıp ihtiyatlı bir biçimde adım attım. Birkaç adım sonra bile karanlıktan başka bir şey yoktu. Biraz daha rahat nefes almaya başladım. Başıma gelen her neyse demek ki en kötüsü değildi. Yürümeye devam ederken Toledo'da kulaktan kulağa yayılan Engizisyon'un korkunç işkence yöntemleri aklıma geldi. Zindanlar hakkında ne tuhaf şeyler söylemişlerdi. Ah, bunların safsatadan ibaret olduğunu düşünmüştüm. Belki de yer altında aç susuz ölüme terk edilmiştim. Yargıçların bana ölüm cezası kestiğinden emindim. Sadece ölüm zamanımı ve biçimimi bilmiyordum. Öne doğru uzattığım ellerim nihayet sert bir şeye değdi. Pürüzsüz, kaygan ve soğuk bir duvara dokunmuştum. Tedbiri elden bırakmadan duvar boyunca ilerledim fakat zindanın büyüklüğünü çözemedim. Çünkü bir tur atmış olsam bile aynı noktaya dönüp dönmediğimi anlayamıyordum. Mahkemeye çıkarılırken cebimde bir çakı vardı. Onu bulabilmek umuduyla üstümü yokladım ama bulamadım. Zaten kıyafetlerim de değiştirilmişti. Başlangıç noktamı belirleyebilmek için çakıyı duvara saplamayı düşünmüştüm. Zihnim allak bullak olduğundan basit çözümü bile başta görememiştim. Kıyafetimden kopardığım kumaş parçasını duvara 90 derecelik açı oluşturacak biçimde yere serdim. Duvara değerek zindana adımlarken elbet bu kumaş parçasına tekrar ulaşacaktım. Ama zindanın büyüklüğünü ve güçsüzlüğümü hesaba katmamıştım. Kısa bir süre daha yürüdüysem de kaygan zeminden ötürü kendimi bir anda yerde buldum ve yorgunluktan uyuyakaldım. Uyandığımda yanı başımda biraz ekmekle su buldum. Nasıl ve nereden geldiği üzerine düşünmektense bulduklarımı yiyip içtim. Sonra kalkıp tekrar yürümeye başladım ve bıraktığım kumaş parçasına ulaştım. Düştüğüm yere kadar 52, sonrasında da 48 adım saymıştım. Toplamda attığım 100 adımla zindanın 50 metrelik çevresini ölçebilmiştim. Ama duvar girintili çıkıntılı olduğundan içinde bulunduğum mahzenin şeklini tahmin edemiyordum. Bütün bunları amaçsızca yaptım. Umut değil, tuhaf bir merak duygusu beni kamçılıyordu. Duvardan uzaklaşıp enine yürümeye başladım. Önce zemin balçıklı olduğundan korkarak yürüdüysem de sonra cesaretlenip hızla ilerledim. Henüz 10 adım kadar atmıştım ki kıyafetimin yırtık ucuna dolanıp yere düştüm. Şaşkınlığım geçince düştüğüm yerde bir şey dikkatimi çekti. Çenem zindanın zeminine değmesine rağmen dudaklarım ve başımın üst kısmı hiçbir yere değmiyordu. Dahası alnıma yapış yapış bir buhar değiyor, burnuma çürümenin kokusu geliyordu. Böylece yuvarlak bir kuyunun içinde olduğumu anlayıp ürperdim.
Küçük bir taş parçası kopardım ve attım. Taş düşerken yankılar oluşturdu ve uzun süre sonra suya gömüldü. O sırada üst tarafta bir kapı açılıp kapanmışçasına şiddetli bir ses yükseldi. Bir ışık belirip kayboldu. Son anda başıma gelen kaza sayesinde bana nasıl bir ceza kestiklerini anlamıştım. Düşmeyip yürümeye devam etseydim ölmüştüm. Son anda kurtulduğum bu ölüm, Engizisyonla ilgili çıkan söylentilerde kendine yer bulan ölüm şekliydi. Engizisyon, kurbanlarına korkunç fiziksel acıları ya da katlanılmaz manevi sancıları reva görüyordu. İkinci yöntem de bana uygulanmıştı işte. Uzun süren işkencelerden sonra iyice gerildiğimden her şeyden korkar hale gelmiştim. Beni bekleyen işkence için hazırdım. Kuyuya düşmektense duvarın dibinde ölmeyi seçerek geri döndüm. Eğer korkuya kapılmasaydım kendimi kuyuya bırakırdım. Ayrıca kuyu hakkında duyduklarım ve işkencenin kuyuya düşerek sona ermeyeceği düşüncesi beni bunu yapmaktan alıkoymuştu. Heyecandan öylece kala kaldım ama sonunda uykuya yenik düştüm. Uyandığımda yine yanı başımda ekmekle su vardı. Öyle çok susamıştım ki suyu hemen bitirdim. İçine uyuşturucu bir şey konmuş olduğundan emindim. Çünkü yine uyuyakalmıştım. Ne kadar uyuduğumu bilmiyordum ama o derin uykudan uyandığımda etrafımı görebildiğimi fark ettim. Kükürt sarısı acayip bir ışık zindanı aydınlatıyordu. Zindanın boyutu hususunda tamamen yanılmıştım. Çevresi ancak 25 metre kadardı. Bu yanılgının üstüne epeyce düşündükten sonra saçmaladığıma karar verdim. Ne de olsa zindanın boyutundan daha önemli dertlerim vardı. Yine de yanılgım üstüne ısrarla düşünmeye devam ettim. Düşene dek 52 adım saymıştım. Bıraktığım kumaş parçasına az mesafe kalmış olmalıydı. Demek ki kendime gelip tekrar yürümeye başladığımda geldiğim yöne dönmüş olduğumdan zindanın çevresini 2 kat hesaplamıştım. Zihnim allak bullak olduğundan duvarın sağında mı yoksa solunda mı kaldığıma dikkat etmemiştim. Zindanın şeklinde de hataya düşmüştüm. Duvardaki girintilerden ve çıkıntılardan ötürü zindanın tuhaf bir şekli olduğunu düşünmüştüm. Demek ki karanlık, baygın ve sersemlemiş insanlarda bu denli etkili olabiliyormuş. Köşe sandığım yerler nişlerden ibaretmiş. Mahzen kareydi. Taştan sandığım duvarlar metaldendi ve girintili çıkıntılıydı. Bu metallerin üzerinde keşişlerin batıl inançlarını ifade eden korkunç resimler vardı. Korkunç iblis ve iskelet resimleri duvarda sergileniyordu. Resimlerin hatları belirgin olsa da renkleri rutubetten soluklaşmıştı. Zemin taştandı. Tam ortasında düşmekten son anda kurtulduğum kuyu vardı. Mahzendeki tek kuyu buydu.
Bunları güç bela görebildim. Çünkü uyurken pek çok şey değişmişti. Kerevete kayışla sımsıkı bağlanmıştım. Sadece başımı ve sol kolumu hareket ettirebiliyor, güçlükle solumda duran yiyeceğe uzanabiliyordum. Çok susamıştım ama bu kez su yoktu. Bırakılan yemek çeşnili etti. Demek ki susuzluğumu arttırmak da işkencenin bir parçasıydı. Başımı kaldırdığımda metal tavanın 10-12 metre yükseklikte olduğunu gördüm. Metal plakalardan birinde tuhaf bir figür, figürün elinde tırpan yerine eski saatlerde görmeye alıştığımız türden dev bir sarkaç vardı. Ama bu sarkaçta bir tuhaflık göze çarpıyordu. Hareket ediyor, usul usul sallanıyordu. Korku ve şaşkınlıkla izledim. Sonra sıkılıp bakışlarımı zindana yönelttim. Hafif bir ses işittim ve kuyudan fırlayan bir sürü sıçanın yerde gezindiğini gördüm. Etin kokusunu alan aç sıçanlar doluyordu içeriye. Onları korkutmak için çok uğraştım. Yarım ya da bir saat kadar sonra zamanı ölçemiyordum. Tavana baktığımda iyice afalladım. Sarkaç 1 metre kadar inmiş ve hızlanmıştı. Beni huzursuz eden şey elbette sarkacın aşağı inmesiydi. Alt kısmının çelikten 30 santimlik bir hilalden oluştuğunu görünce iyice korkuya kapıldım. Keskin ve ağır olduğu belliydi. Sağlam bir pirinç çubuğa eklenen bu hilal sallanırken ıslık çalıyor gibiydi. İşkence dahisi keşişlerin bana kestikleri cezadan kuşkum kalmamıştı. Kuyuyu benim gibi münafıklara uygun gördükleri, cehennem benzeri ve cezaların ultima thulesi olan o kuyuyu fark ettiğimi anlamışlardı. Kuyuya düşmekten son anda kurtulmuştum. Bu kuyularda insanlar engizisyon tarafından şaşkına çevrilip tuzağa düşürülerek ölüme terk ediliyordu. Kuyuyu fark etmem planlarını bozdu. Gelip beni kuyuya atacak halleri yoktu. Başka bir plan kurmuşlardı. Daha ılımlı bir plan. Bu kelimeyi düşününce ızdırap içinde gülümsedim. Çeliğin süratle sallanmasını izlediğim ölümcül, dehşetengiz, ebediymiş hissi veren saatleri nasıl anlatayım? Sarkaç santim santim, milim milim inerken aradan asırlarca zaman geçmiş gibiydi. Kesif soluğumu ancak günler sonra yüzümde hissettim. Sarkacın hızlanması ve çektiğim perişanlığa son vermesi için Tanrı'ya yalvardım. Aklımı yitirmek üzere olduğum bir anda işkenceye son vermek için bedenimi yükseltmeye çalıştım. Sonra bir teviye sakinleştim. O parlak ölüme, sevdiği oyuncağa bakan bir çocuk misali gülümsedim. Derken yine bayıldım. Ama kısa sürmüş olmalı ki kendime geldiğimde sarkacın daha fazla alçalmadığını gördüm. Gerçi uzun sürmüş de olabilirdi. Belki de bayıldığımı gördüklerinde sarkacın hızını düşürmüşlerdi. Epeydir yemek yemediğim için bitap haldeydim. Ah, işkence bile insanın karnının acıkmasını engelleyemiyor. Sol elimle güç bela uzanıp Sıçanların bıraktıkları et parçasını aldım. Eti ağzıma koyar koymaz aklıma gelen müthiş ama belirsiz bir fikir tekrar umutlanmamı sağladı. Ne diye umutlanıyordum ki? Muğlak bir fikirdi bu. Zihin muğlak fikirlerle hep dolup taşar ama bunlar genelde uygulanmaz. Neşelenmemi ve umutlanmamı sağlasalar da bir anda fikri unutuverdim. Tekrar düşünmeye çalıştım fakat aklım başımda değildi sanki. Çektiğim acılar beni bir embesile, bir ahmağa çevirmişti. Sarkacın salınımı benim boyuma göre dik açı oluşturuyordu. Hilal tam kalbimden geçmesi için tasarlanmıştı. Giysiyi kesip defalarca bedenimden geçecekti. Islık çalar gibi salınarak aramızdaki mesafeyi 10 metreye kadar indirmiş olsa da giysimi kesmesi dakikalarca sürecekti. Duraksadım. Daha fazlasını hayal edemiyordum. Çeliğin inişini durdurabilecekmişim gibi aniden bu noktaya odaklandım. Çeliğin giysimi keserken çıkaracağı sesi ve kumaşın tenimde yaratacağı hissi düşünmeye çalıştım. Bu zırvalıklar üzerine dakikalarca düşündüm. Sarkaç belirgin bir hızla aşağı iniyordu. Salınım ve iniş hızını kıyaslamaktan keyif alır hale gelmiştim. Sağa sola gidiyor, sonra uzaklaşıp melun bir ruhun feryadıyla geri dönüyor, bir kaplanın içten pazarlıklı adımlarıyla ilerliyordu. Zihnimde dönüp duran düşünceler kimi zaman kahkaha atmama, kimi zaman da bir vaveyla koparmama neden oluyordu. Aşağı iniyordu. Dehşet verici bir hızla. Göğsümün 7 santim yukarısından geçiyordu. Sol kolumu kurtarmak için tüm gücümle çabaladım. Bu kolumun dirsekten yukarısı kayışın altındaydı. Tüm gücümü kullansam da sadece elimi ağzıma kadar götürebildim. Kolumu kayıştan kurtarabilseydim, sarkacı durdurmaya çalışacaktım. O anda bir çığı bile durdurmaya teşebbüs edebilirdim. Aşağı iniyordu. Hiç durmadan hem de. Üstümden her geçişinde soluksuz kalıyor, öylece baka kalıyordum. Uzaklaşırken anlamsız bir umuda sürükleniyor, yakınlaştığındaysa korkudan gözlerimi kapatıyordum. Halbuki ölüm ebedi kurtuluş değil miydi? Yine de her alçalışında göğsümün nasıl yarılacağını düşündükçe zangır zangır titriyordum. Beni böyle perişan eden şey umuttu. Her işkencenin tek utkusu olan ve engizisyon zindanlarında bile idam mahkumlarının kulaklarına çalınan kurtuluşun sesi olan umut. Sarkaç 10-20 kez sallandıktan sonra giysime değecekti. Bunu fark edince dingin bir umutsuzluk içimi kapladı. Saatler, belki de günler boyu ilk kez düşündüm. Birden beni tek kayışla bağladıklarını anımsadım. Başka yoktu. Sarkacın ucu kayışı kestiğinde sol kolumla kalan kısmı çözebilirdim. Ama sarkaç bana fazlasıyla yaklaşmış olacaktı. En küçük hareketimde ölümüme yol açabilirdi.
Dahası engizisyon üyeleri bunun için de bir tedbir almış olabilir miydi? Belki de kayış göğsümün tam üstünden geçiyordu. Bu son umut kırıntılarımın da anlamını yitirmesinden korkarak başımı kaldırıp göğsüme baktım. Kayış, hilalin geçeceği yol dışında tüm bedenimden geçiyordu. Başımı indirdiğim anda daha önce zihnimde beliren o muğlak düşünce tekrar canlanmaya başladı. Pek akla yatkın olmasa ve hala muğlaklığını korusa da yarım yamalak değildi. Yeisle hemen düşüncemi uygulamak istedim. Etrafımda saatlerdir iri sıçanlar geziniyordu. Vahşi, gözü pek, saldırganlar. Beni yemek için gözlerini üstüme dikip hareketsiz kalacağım anı kolluyorlardı. Kim bilir kuyuda nasıl besleniyorlardı. Ne kadar engellemeye çalışsam da tabağın içindeki yemeği tüketmişlerdi. Elimi sallayıp durmam tek düze bir hareket haline geldiğinden korkutuculuğunu yitirmişti. Bu yüzden sıklıkla elimi ısırıyorlardı. Tabaktaki kırıntıları kayışın üstüne, ulaşabildiğim her yere sürdüm ve nefesimi tutup beklemeye başladım. Azgın sıçanlar önce devinimsizleştiğimden ürküp şaşkına döndüler. Çoğu kuyuya geri indi. Ama bu kaçışma kısa sürdü. Oburlukları işime yarayacaktı. Hiç hareket etmediğimi gören birkaç gözü pek sıçan sıçrayıp üstümü koklamaya başladı. Bunları diğerleri takip etti. Yüzlerce sıçan üstümde geziniyordu. Sarkacı önemsemeden kayışı kemirmeye başladılar. Sayıları ve ağırlıkları an be an arttı. Boğazıma kadar tırmandılar. Soğuk dudaklarıyla dudaklarıma dokundular. Onlardan dayanılmaz derecede iğrensem ve ürksem de birkaç dakika daha katlanırsam kurtulacağımı düşünüyordum. Kayış çoktan gevşemişti. Pek çok yerinden kopmuştu. Azmettim ve hareketsiz kalmayı sürdürdüm. Bu kez yanılmamış ve bu işkenceye boş yere katlanmamıştım. Artık özgürdüm. Paramparça olan kayış yere sarkıyordu. Tam o sırada sarkaç göğsüme değdi ve giysimi kesti. İki kez daha salındıktan sonra derin bir acı hissettim. Elimi sallayınca sıçanlar anında dağıldılar. Usulca yana kayarak kayıştan kurtuldum ve sarkacın ucundan uzaklaştım. Evet, artık özgürdüm. Özgür. Engizisyonun kapanına sıkışıp kalmışken nasıl özgür olunurdu ki? Taş zemine ayağımı attığım anda sarkacın devinimi durdu ve sarkaç görünmez biri tarafından yukarı çekildi. Yine umutsuzluğa kapıldım. Her hareketim izleniyordu. Özgürlükmüş. Ölümden beter bir başka işkencedeydi sıra. Öfkeyle etrafımdaki demir plakalara baktım. Zindanda garip, anlamlandıramadığım bir fark vardı. Rüyadaymışçasına değişikliğin ne olduğunu bulmaya çalıştım bir süre.
Ve birden içerideki kükürt sarısı ışığın kaynağını fark ettim. Duvarın dibiyle zemin arasında bir santimlik aralıktan sızıyordu. Buradan bakmaya çalıştıysam da bir şey göremedim. Ayağa kalkarken içerideki farklılığı anladım. Duvardaki resimlerin hatları net olsa da renkleri soluktu. Şimdi bu renkler giderek canlanıyor, iblislerin silüetleri en sağlam sinirleri kolaylıkla gelecek kadar korkutucu bir hale bürünüyordu. İblislerin parlayan dehşetengiz gözleri öylesine canlıydı ki bunların imgelemimde oluştuğuna inanamıyordum. Nefes alırken kızgın demirin kokusu burnuma doldu. Zindana bunaltıcı bir koku yayıldı. Çektiğim acıya gülümseyen parlak gözler ışıl ışıl parlıyordu. Kan revan içindeki dehşetengiz sahneler iyice kana bulandı. Nefes alamıyordum. İşkencelerim ne de yamandı. Acımasız iblisler. Zindanın ortasına doğru ilerledim. Alevlerin ortasında kaldığımı düşünürken kuyunun serinliği aklımı çeldi. Koşup kuyunun dibine baktım. Kıpkızıl tavan kuyunun içini de aydınlatıyordu. Gördüklerime inanamadım. Ama o görüntü bir şekilde ruhumu ele geçirdi. Bunu nasıl anlatmalı? Ne büyük korku, ne büyük çaresizlik. Çığlık atıp kuyudan uzaklaştım ve yüzüm ellerimin arasında deli gibi ağladım. Sıcaklık artarken tavana tekrar baktım. Zindan ikinci kez değişiyordu. Şimdi sıra şeklindeydi. Yine olanı biteni hemen anlayamadım ama merakım uzun sürmedi. İki kez ölümden yakamı kurtarmam Engizisyonu öfkelendirmişti artık. Ve artık dehşet hükümdarına karşı direnemeyecektim. Hücre kare biçimindeydi. Ama şimdi açılardan ikisinin dar, ikisinin de geniş olduğunu görüyordum. Hafif bir gürültü eşliğinde değişim hızlandı ve zindan karo biçimini aldı. Ama değişim hızla devam etti. Zaten bu kadarla kalacağını beklemiyordum. Kızıl duvarı göğsüme basıp giysi niyetine üzerimde taşıyabilirdim. Ölmeye razıydım ama kuyuda değil. Kızıl duvarlar beni kuyuya sürükleyecekti. Bunu anlamayacak kadar ahmak mıydım? Bu deli sıcağa ne kadar daha dayanabilecektim? Dayansam bile yanan demirlerin kışkırtmasına tahammül edebilecek miydim? Karo an be an daralıyor, düşünmeme izin vermiyordu. Kuyudan uzaklaşmaya çabaladıkça duvarlar beni merkeze doğru itti. Sonunda kuyunun kenarındaki birkaç santimlik alanda kavrulmuş bir halde kala kaldım. Direnecek gücüm kalmamıştı. Umutsuzluk ve delilik yüklü bir çığlık attım. Sendeleyince başımı çevirdim. İnsan sesleri duyuyordum derinden. Borazanlar çalıyordu. Gök gürültüsüne benzeyen tuhaf, cırtlak sesler. Kızıl duvarlar birden geriledi. Kendimden geçmiş bir halde kuyuya yuvarlanacağım anda biri tutup yakaladı beni. General Lassalle'ydi gelen. Fransız ordusu Toledo'ya girmişti. Engizisyon düşmanlarının elindeydi artık.